Sen nasılsın, iyi misin?
Süperim, sağ ol, teşekkür ederim. En son gördüğün rüyayı hatırlıyor musun abi?
Ha?
En son gördüğün rüyayı hatırlıyor musun?
Vallahi hiç uyumadık bir rüya göreyim. Hiç uyumadım.
Allah! Hiç uyumuyor musun sen abi?
Uyumuyorum.
Neden uyumuyorsun abi?
Çünkü öyle bir alışkanlığım yok.
Allah Allah.
Hep yiyip içiyor.
Aa, yiyip içip yatağın geliyor.
Ya, ya. Yok. Yiyip içen yardım eder. Değil mi?
Ha, süpersin. Peki abi nasıl bir rüya görmek isterdin?
Abi hiçbir rüya görmek istemezdim.
Neden abi?
İstemiyorum çünkü. Rüya hayal.
Evet.
Çünkü ben hayale inanmıyorum.
Eyvallah baba. Sen nasıl bir rüya görmek isterdin abi?
Tamam mı arkadaşım?
Süper baba.
Rüya hayaldir. Ben o hayale inanmıyorum.
Eyvallah baba. Peki en son gördüğün rüyayı hatırlıyor musun?
Abi en son gördüğüm rüyayı hatırlıyorum.
Nasıl bir rüya görmek isterdin?
Abi nasıl bir rüya görmek isterdim hemen sana söyleyeyim. Abi cennet, sen cennet hurilerini tanır mısın?
Vallahi öyle diyorlar da gerçekten öyle bir huri muri nuri var mı bilmiyorum.
Abi huri yoksa nuri vardır. <laughs> Huri yoksa nuri vardır ama bilmiyorum ama nurilerle olurdu abi.
Eyvallah. Diyorsun.
Nurilerle güzel olurdu.
Eyvallah. Kimdeyim, sendeyim. Sendeyim abisi.
Ben gerçek hatırlamıyorum abi.
Abi en son gördüğün rüyayı hatırlıyor musun? Peki nasıl bir rüya görmek isterdin?
Gerçek olabilecek bir rüya görmek isterdim abi.
Nedir abi o?
Onu söyleyemem abi.
Bravo!
Onu söyleyemem.
Yaz da ver.
Yazayım abi.
Sendeyim abisi.
Ben en son rüyamda ne gördüm? En son rüyamda deprem olduğunu görmüşüm. Kötü bir rüyaydı ama görmek istediğim rüya, küçükken hep uçtuğum rüyaları görürdüm. Onlar beni çok güzel hissettirdi yani. O tabii güzel rüyalar görmek isterdim ama uçmak güzel hissettiriyor rüya görürken.
Süper değil mi? Harika bir şey. Ben de atlardım böyle damlardan aşağı falan.
Evet, evet, güzel bir his.
Binaların altından böyle. Ulan iniyorum bir şey olmuyor bana, ben nasıl bir insanım?
Evet.
Eyvallah. <laughs> Evet sizdeyim hemen.
Yo ben yapma abi.
Aa, English var. Bizim kitap değil mi lan o?
Aa.
Aa, bakayım.
Abi selam söyle, beni çekti.
Canım seni çektim mi?
Selam söyle herkese.
Herkese selam. Bol tatlı rüyalar diliyorum.
Bugün benim doğum günüm abi. Bugün benim doğum günüm.
Valla.
Vallahi.
Abi iyi ki doğdun ya. Bir alkış alalım kardeşimize.
Maga. Sağ ol.
Yaşamında sana sağlık, mutluluk ve başarılar diliyorum.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ ol.
Bu arada son zamanlarda gördüğüm en mantıklı röportaj soruları.
Eyvallah.
Çok sık röportajlar yapılır, bu gayet iyi.
Beğendin mi?
Evet.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Nasılsınız? Hemen soruyorum.
İyiyim, siz?
En büyük hayaliniz?
En büyük hayalim bu kadınla mutlu olmak.
Harika.
Daha mutlu olmak.
Sonrasında?
Sonrasında güzel bir hayat sürmek ve güzel bir kariyer.
Evet. Harika. Sizin en büyük hayaliniz nedir?
Yurt dışında yaşamak olabilir.
Neden yurt dışı peki?
Çünkü orada yani şartların daha iyi olduğu bir yerde ve medeni bir ülkede.
Peki hedefinizde olan bir ülke var mı tercih olarak?
Amerika olabilir.
Amerika başka olur.
Evet. Avustralya, Kanada, o tarz- evet.
Alternatifler var. Sizin?
Var mı yurt dışı?
Benim de yurt dışı yani yaptığım spor itibariyle yurt dışında kalmak, yurt dışında yaşamak benim için daha iyi olabilir ama bunu ülkemde devam ettirmek tabii benim için daha iyi olur.
Eyvallah. Nedir uğraştığın spor?
Paten, paten kayıyorum.
Aa, süper. İkinize de başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Mutluluğunuz daim olsun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Her şey gönlünüzce olsun.
Kolay gelsin.
Nereden? En büyük hayalin nedir?
Kariyer sahibi olup ülkeden uzaklaşmak.
Niçin ülkeden uzaklaşmak?
Ekonomi kötü, dolar yükseldi.
Belki çok daha iyi olacak
Sanmıyorum.
diyorsun.
Evet.
Eyvallah. Ne olacak peki? Yani idealin nedir?
Avukat olmak.
Hukukçu mu olmak istiyorsun?
Evet.
Başarılar diliyorum. Nerede arkadaşın?
Teşekkür ederim.
Sendeyim.
Yok, teşekkürler.
Nedir hayalin?
Acelemiz var.
Bir daha söyle.
En büyük hayalim iyi para kazanabilmek.
İyi para kazanabilmek için ne yapmak gerekiyor?
Evet. Okuyup çalışmak gerekiyor herhalde.
Ne olacaksın ki? Yani hedefin nedir? Meslek olarak hangi alanda ilerlemek istiyorsun?
Yani şu an için işletme mühendisi ve yazılım mühendisi düşünüyorum.
İstiyorsun.
Evet.
Şu an hayalinin neresindesin peki?
Daha başlangıcındayım. Daha evet.
Öyle mi?
Lise okulu.
Peki sana başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Kim var yanında?
Babam var.
Nerede? En büyük hayaliniz nedir hanımefendi?
Mutlu olmak.
Nasıl mutlu olunur peki?
Hayatın içinde olunca mutlu olunuyor zaten.
Yani mutlu olmak için bazı unsurlar gerekiyor. Onlarla nedir yani sizi mutlu edecek ayrıcalık?
Hayatla özdeş hale gelebilmek.
Başka?
Bu kadar aklıma geliyor.
Eyvallah, teşekkür ederim. Kim nedir abisi?
Pilot olmak.
Başka?
Şu an pilotum zaten.
Abi ne? Uçuyor musun?
Uçuyorum.
Abi on numarasın.
Sen de on numarasın abi.
Eyvallah. Sen en büyük hayalin nedir? Elini çek ağzından. Yüzünü görüyorsun.
<laughs> Benim hayalim yok abi.
Nasıl yok? Olur mu abisinin gülüyor hayalsiz yaşın?
Yolunu bulmak.
Yok abi.
He?
Okuyup adam olmak.
Yolunu bulmak.
Okuyup adam olmak. Hı hı.
Adam olacak.
10 günü kaçıyor okulun.
Nedir idealin meslek olarak?
Aşçılık.
Aşçılık.
Evet.
Harika, süper meslek yeterli.
Tabii.
10 numara bir yan kesiciyim.
Eyvallah. Çocuklar sizdeyim. Kimdeyim? Gel lan buraya.
Onlar hırsızlar.
Dursun. Durdun.
Paraya ihtiyacım olmasını istiyorum ben.
Peki. Paraya?
İhtiyacımın olmamasını istiyorum.
Ha, parasız bir yaşam istiyorsun. Yani ihtiyaçlarını parayla karşılamayan biri olmak istiyorsun.
Evet. Aynen öyle. Evet.
Ya paranın tamamen taahhütten kaldırılmasını istiyorsun.
Yo.
Karşılığında ne verecek peki abi?
Hayır, hayır, gerek olmasın paraya. Direkt.
Gerek olmasın.
Aynen o.
Mesela sende yumurta var, bende yoğurt var. Al yumurtayı, ver yoğurdu.
Çok ütopik bir... Yo.
Öyle mi?
Ya hiçbir şeye ihtiyaç duymayalım, ne güzel olurdu yani.
Diyorsun.
Aynen.
Eyvallah baba, sağ ol.
Başka bir düzen veya ideoloji kastetmiyorum yani.
Eyvallah. Nereden seyredeceğim? Hayaliniz nedir abi?
Benzinin 18 lira olması.
Bir daha söyle.
Benzinin 18 lira olması.
Benzin 18 lira.
Belki bir işimize yarar abi.
Yani abi gene o pek yani uygun bir hayal değil abi.
Kurtarmaz mı?
Düş aşağı, düş.
12?
Düş abi, düş.
Abi gerisi imkansız. Düşmez.
Düşmez mi? Senin hayalin nedir abi?
Düşmez asla. Real Madrid'de oynamak.
Bir daha söyle.
Real Madrid'de oynamak.
Oo, ya süper, 10 numara.
<laughs> Evet. Teşekkür ederim.
Peki potansiyel var mı?
Biraz.
Diyorsun.
Aynen.
Peki herhangi bir futbol okuluna gidiyor musun?
Yok, şu an yok <laughs> maalesef.
Okulda devam ediyorsun.
Aynen.
Okulda oynuyorsun.
Aynen.
Peki senin onun dışında, yani akaryakıtın aşağı düşmesi dışında nedir başka abi en büyük hayalin?
Güzel işli bir maaşta, paralı bir maaş işte çalışmak.
Peki tercihin meslek olarak?
<laughs> Kaptanlık. Kaptanlık okulum da o yönde.
Öyle mi?
Evet.
Harikasın.
İnşallah.
Başarılar diliyorum size.
Teşekkür ederim.
Nedir en büyük hayalin?
Abi hayal kurmam ben.
Hayal kurmazsın sen.
Evet.
Neden hayal kurmazsın sen?
Abi inanmıyorum çünkü.
Diyorsun.
Evet.
Hemen sendeyim baba. En büyük hayalin nedir abi?
Bizim hayalimiz yok abi ya.
O bu hayalsiz olur mu abi?
Abi.
Öyle abi, bu devirde hayalsiz yaşanacak abi.
Abi. Bir şey söyleyeyim mi? Hayallerine hedef yaparsın. Hayallerine hedef, hedef, hedef. Anladın?
Hedef değil mi abi?
Aynen. Sadece hedef.
Ama hedefine de ulaşmak için önce hayal etmen lazım.
Ama hayal etmeyeceksin abi. Hayal etsen olmaz. İmkansız.
Olmaz abi, hayal edeceksin. Hadi görüşürüz.